Ofisime hoş geldiniz. Ben Deniz Zünbülcan. Bugün sizlere kendi hayat hikayemden bahsedeceğim. bin dokuz yüz doksan dört yılında İzmir'de doğdum. İlkokul, ortaokul ve lise öğrenim hayatımı Manisa'nın Turgutlu ilçesinde geçirdikten sonra iki bin on iki yılı itibariyle üniversiteye başladım ve iki bin on altı yılında da Ege Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik bölümünden mezun oldum. Ee, öğrenciliğim boyunca zaten yerel medyada hep yer alıyordum. Bilgilerimi sizlerle paylaşıyordum. iki bin on altı yılında mezun olduktan sonra ise artık T R T, Hürriyet, Milliyet başta olmak üzere birçok hem ulusal hem yerel medyada yer alarak sizlerle buluşmaya devam ettim. iki bin on altı yılından itibaren yine, e, farklı merkezlerde çalışarak sizlere, danışanlarıma hizmet vermeye devam ettim. iki bin on sekiz yılındaysa kendi ofisimi açtım ve danışanlarıma kendi ofisimde hizmet vermeye başladım. E, halihazırda yine kendi ofisimde zaten danışanlarımla buluşuyorum. E, bu noktada tabii ki sadece yüz yüze diyet değil, online diyetle de tüm dünyaya aslında ulaşarak sizlerle yine buluşmuş oluyorum. iki bin yirmi bir yılında uzmanlığımı tamamlayarak fitoterapi alanında uzmanlığımı yaptığım için hem fitoterapi uzmanı hem de uzman diyetisyen ünvanlarını alarak, e, meslek hayatıma devam ediyorum. Yine iki bin yirmi bir yılında sizlerle Beslenme Günlüğü kitabımı çıkartarak sizlerin hayatlarına, çoğu kişinin hayatına olumlu anlamda etki ettiğimi duymak beni yine çok mutlu etti ve bu etkilerin devamlılığını eğitimle hayatlarınıza dokunabilmek adına, daha iyi dokunabilmek adına meslek hayatıma devam ediyorum. Ee, yeni eğitimler almak, yeni hayatlara dokunabilmek, sizlerin yüzünüzdeki gülümsemenin sebebi olabilmekse beni çok mutlu ediyor. Benim hakkımda ve eğitimlerim hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak isterseniz, ister internet sayfamı inceleyerek, isterseniz de Instagram sayfamda açıklama kısımlarını okuyarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hepinize sağlıklı, keyifli günler diliyorum.